Konutun markası Avrupa Konutları'nın sunduğu Emlak Ekspresi başlıyor.
Gayrimenkulle ilgili aradığınız tüm soruların cevabını bulacağınız Emlak Ekspresi başlıyor.
İç Mimar Güliz Gözde Duralar ile sektör üzerine sohbetimiz.
Az sonra.
Eksilerini artılarını söylüyorsunuz ama çok da fazla yönlendiremiyorsunuz çünkü neticede proje onların.
Ünlü oyuncu Cengiz Küçükayvaz ile keyifli sohbetimiz.
Az sonra.
Allah'ın gücüne gitmesin ama galiba Yüce Rabbim cehennemi Adana'nın altına yapmış.
<laughs> Evet, iç mimar Güliz Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Mersi. Ya şunu merak, Güliz ne demek?
Gülün bıraktığı iz demek aslında.
Adı üstünde.
Çok çok güzel bir isminiz var.
<laughs> Değil mi? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen konuya girmek istiyorum.
Buyurun.
İç mimarlıkta artık yani bu daireler, konutlar Türkiye'nin en önemli gelir kalemleri oldu.
Tabii.
En çok tüketilen şeyler. En çok nelere dikkat ediliyor? Ya da ihmal edilen şeyler ne? Kaba hatlarıyla.
İhmal edilen şeyler bence ıslak mekanlardaki düzensizlikler. Yani inşaat şirketlerinin aslında yeni projelerde dikkat ediliyor. Fakat bence aslında ev hanımlarına yönelik, kullanıcılara yönelik çalışmalar yapılması gerekiyor. Mutfaklarda, banyolarda teknolojiye uygun yeni çıkan ürünlerin kullanıldığı, tabii pratik kullanıma yani günümüzü kolaylaştıracak, hayatımızı kolaylaştıracak uygulamaların yapılması gerekiyor ve malzemelerin seçilmesi gerekiyor.
Pratik kullanılabilir. Bir de bu metrekareleri daha dominant kullanmak adına değil mi? Yani daha ferah, daha rahat kullanmak adına çok önemli.
Tabii. Şimdi zaten en önemlisi ilk bir projeye başladığınızda konsept projeden başlamanın doğruluğu burada. Mimarlar, iç mimarlar birlikte koordineli çalışması gerekiyor. Ki mekanların doğru yerleştirilmesi, kullanılacak malzemeler, renkler, mekan fonksiyonlarının doğru bir şekilde uygulanması gerekiyor bence.
Bu doğru, yeterince doğru kullanılıyor mu?
Çoğu proje doğru kullanıyor.
Önemli.
Çünkü bayağı bu sektör gelişti ki sizler de zaten daha iyi biliyorsunuz.
Tartışmasız.
Çok güzel projeler yapılıyor artık.
Şimdi tabii şey yani En önemli şey satış. Yani inşaat sektörünün lokomotifi satış, olmazsa olmazı.
Tabii.
Dolayısıyla insanları satışa yönlendiren, satışı neticelendiren aslında yapı, algı iç mimardan geçiyor.
Al beni iç mimar.
Tabii.
Tabii ki şimdi geliyorsun, bir projeden yer alacaksın.
Örnek daire gezecek.
Aynen.
Örnek daireyi gezeceksin. Örnek daireyi mimarlarımız yapıyor. Netice itibariyle görseli güzel, dediğiniz gibi pasif alanları aktif bir şekilde kullanabiliyorsanız ki işte ıslak zeminler deyince mutfak banyoları kastediyor. Bayanların en çok baktığı.
Tabii.
Neticede konutta %90 bayanlar son kararı verir.
Bu çok önemli. Bunu hep söylüyor tabii.
Ticaride daha çok erkekler verir. İç mimarların bence konutlarda en fazla dikkat etmesi gereken bayanlara yönelik, daha çok dikkat ettikleri şeylere yönelik çalışmaları. Yani bir daire girdiğin zaman çok ferah olmalı, çok kullanışlı olmalı, ne bileyim terasları çok şık dizayn edilmeli. Sadece bu mutfakta, banyoda, işte yatak odasında, salonda değil.
Tabii.
Bütün alanların, aynen öyle, bütün alanların çok aktif kullanılması lazım.
Dolaplar.
Şimdi tabii benim en çok merak ettiğim bu, tabii konutlarda böyle de ticarilerde de aslında iç mimaride çok büyük fırsat var.
Çok büyük fırsatlar var.
Yani burada neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız var mı?
Burada özellikle şimdi konutlardan başlayıp genele doğru gidelim. Satış ofislerimiz var ilk önce ticarilerde.
Evet.
Satış ofislerinden başlayıp bir, tabii ilk dizayn orada başlıyor.
İlk dizayn orada başlıyor. Evet, doğru.
Bir konut projesi varsa eğer ve bu konut projesini ilk önce bir satış ofislerinde pazarlıyoruz. Ve bu satış ofisleri aslında projenin ilk kimliğini veriyor insanlara.
Evet. Güveni sağlıyor.
Güveni sağlıyor. Siz orada kullanacağınız malzemeler, aydınlatma sistemi, mobilyanız, tavan döşemesi, yer döşemesi, her şey, tabii ki her şey bir mesaj.
Çok detay.
Ve burada güven kazanması gerekiyor ve biraz da fonksiyonelliği ön plana sürmemiz gerekiyor. Ve birazcık da benim düşüncem konservatif üretimden uzak projeler yapmamız. Buna yönelik çalışmalar yapıyorum ben. Bizler bunu ön plana koymaya çalışıyoruz diyeyim.
Ya bir karakter yansıtmak. Ben şunu merak ediyorum.
Tabii.
İşinizi yapıyorken müteahhitlerle koordinasyonunuzda zorlanıyor musunuz? Çünkü o aslında olmaması lazım.
Biraz.
Bunu tahmin ettiğim için sordum.
Çünkü şöyle, evet bizlerden fikir alıyorlar, isteniyor fakat o projede kendilerinin bir baskın olduğu bir alan var. Yani diyor ki ben bunu böyle istiyorum. Eksilerini artılarını söylüyorsunuz ama çok da fazla yönlendiremiyorsunuz çünkü neticede proje onların, yatırımcı onlar. <laughs> Bizler,
Ama yani bu profesyonelliğe aykırı bir şey değil mi?
Ama sektörde egolar yüksek. Biraz öyle bakmak lazım.
evet,
Bir de Güliz Hanım az önce şundan bahsetti. Yani normal mimariyle beraber girmek istiyoruz dedi projeye ama çok buna şansları olmuyor. Gerekçe de şu, son aşamada giriyorsunuz.
bizler son aşamada gibi.
Yani önce Müteahhit firma arsayı aldığında bir proje, bir avan proje geliştirdiğinde önce hedefi ruhsat almak. Ruhsat almak için tüm mimari çözümleri o süreçte çözüyor.
Tabii.
Maalesef son aşamada geliyor.
Aynen.
Aslında nasıl olması lazım?
Aslında birlikte hareket edilmesi lazım. Yani o
Yani iç mimarlar, mimarlar, hatta peyzaj mimarları hep birlikte.
tartışmasız, tartışmasız.
Yani bir proje sadece iç mekan, ev, yani oda, salon, mutfak şeklinde değil. Onun rekreasyon alanları dediğiniz gibi terasları, eğer varsa donatıları, bu nedir?
Sosyal donatıları, rekreasyon alanları. Evet.
Spor salonu, restoranı, girişi, evet aynen hepsi bunlar çok önemli.
Çatısı, otoparkı, yüzme havuzu hepsinde bir dizayn gerekiyor.
Ama bunlar hep ikinci ya da üçüncü plana bırakıldığı için aslında bizler ondan kaybediyoruz. Ya projelerimizde onlardan kaybediyoruz. Aslında hepsi birden bir masaya toplanıp aynı anda konu ele alınsa çok daha hızlı ve çok daha doğru çözümler elde edebiliriz diye düşünüyorum.
Peki kendi aranızda öz eleştiri yaptığınızda iç mimarlar olarak sizlerin kendinizi eleştirdiğiniz yönler var mı? Rekabet adı altında mesela bir işi alacaksınız, o farklı bir fiyat veriyor, bu farklı bir fiyat veriyor gibi.
Tabii fiyat skalası çok geniş. Yani onun derecesi yok.
Göreceli ve dayanaksız mı?
Yani Hakan Bey, yani hiç yani 1 liraya da yapan var, 100 liraya da 1000 liraya da, hatta
Yani göreceli anlamı tabii.
Aynı şeyi
10.000 liraya yapan da var. Yani burada aslında bir değeri yok. Burada doğru kişiyle doğru projeyi yapmak, doğru mesajı vermek asıl doğrusu. Birazcık da şans.
Şans.
Yani demin dediğiniz gibi işte bunun hem ev kısmı var, hem ticari kısmı var, oteli, aynen klinikleri var, hepsi var.
ticari kısmı var, oteli var, hastanesi var. Bütün gayrimenkuller için geçerli.
Bu birazcık da şans. Yani birazcık hangi alanda ilerlediğiniz, hangi alanda artık birazcık uzmanlaşmak.
Burada da biraz uzmanlaşma. Yani hastane yapan iç mimarla otel yapan iç mimar aynı olamaz.
Evet.
Kategorizasyon var muhakkak ya.
Aynen öyle.
Ama CV mühim değil mi?
Çünkü altyapı şeyleri farklı.
Tabii alınan eğitimler çok önemli. Ve geçmiş.
Hem o bir de yapmış olduğun iş.
Tabii.
Yani kriter teşkil ediyor mu? Çünkü bilmiyorum, ben hep onu söylüyorum. Türkiye'de her şey şu fiyattan geçtiği için yani o aslında çok yanlış bir mantık bence. Yani ona bakılmalı. Kalite derken biraz önce konuklarımız da vardı daha önceki programlarda da. Hep diyoruz ki markalaşma, kalite, markalaşma, kalitede özgüven, fedakarlık değil mi?
Tabii.
Yani biraz şey istiyor yani, yoksa onun 3 lirasına bak indir, bunun ucuzunu al, bilmem nesini al, olmuyor yani öyle.
Şimdi aslında doğru. Olmuyor. Biraz da şu var. Hani evet bazı alanlarda uzmanlaşmamız gerekiyor. İşte atıyorum Diyebilir ki bir mimar çıkıp ben sadece örnek daire yapıyorum, ben sadece ofis yapıyorum, ben sadece hastane yapıyorum, ben sadece otel yapıyorum.
Ben sadece kafe yapıyorum. Hastane. Aynen.
Yani değişik ama şu da var, çeşitlendirip bir alanda uzmanlaşmak en doğrusu. Ama her konuda ufak tefek bir bilgi sahibi olmasında fayda var.
Ben şimdi iç mimar olarak sizle anlaşıyorum. Beklentim şu, benim için mühim olan yapmış olduğum projenin satılabilmesi. Ne kadar çabuk satılırsa ben diğer bir projeye o kadar çabuk hareket edebilirim. Bir de o özgüvenle moralimdir, para kazanmış olurum gibi.
Tabii.
Hem ben size iş vereceğim, hem de sizin görüşlerinize diyeceğim ki hayır öyle olsun böyle olsun. Bu çok avam geliyor bana yani, çok mantıksız geliyor.
Orada birazcık maddi kaygılar ve eğer bu bahsettiğimiz bir konutsa evi kullanacak olan hanımların dominantlığı.
Yani.
Çünkü diyor ki burası benim evim, ben kararları veririm. Koordineli gitmektense biraz da hanımlarımızda şu var, benim istediğim olacak, mimarın değil.
Ha.
Biz onları doğruya yönlendirmeye çalışıyoruz ama orada birazcık daha farklılaşabiliyor konu.
Kişisellikler giriyor tabii. Evet.
Eğer bu bir ticari ise beylerle daha çok muhatap oluyoruz. O zaman da evet bize işi bırakmak istiyorlar. Yani bir iç mimar hanım geldi, dur onun fikirlerini alalım deniyor ama orada birazcık maddi kaygılar doğuyor.
Muhakkak.
Yani işte o malzemeyi kullanacaksınız Güliz Hanım ama şunu kullanalım deniyor ve o anda belki proje farklılaşabilir. Siz orada bir farklılık yaratacaktınız.
Tabii.
Orada bir yani sizin imzanız o olacaktı belki.
Evet.
Onu yapmanız engelleniyor. Tek dezavantaj bu.
Alıcıların genelde takıldığı noktalar bu ıslak alanlar mı, ıslak zeminler mi oluyor, onu mu diyorsunuz? Onu ben çok merak ediyorum.
<laughs> Beni
Ya genelde en çok sorun nerelerde yaşanıyor, nerelere takılınıyor?
Valla eğer alıcılar hanımlarıyla birlikte gelmişlerse ve bu bir konutsa dediğim gibi mutfaklar, banyolar.
Aha. Değil mi?
Çünkü örnek dairelerde şimdi mesela tasarladığımız örnek dairelerde bazen orada bulunma fırsatım oluyor. Hanımlar ilk önce örnek dairenin mutfağına bakıyor. Önce sonra salonuna, pardon, banyosuna bakıyor. Diyor ki salonu da geniş, tamam, ferah. Ama ilk önce oralar bir geziliyor. Çünkü insanların artık zamanının çok büyük bir çoğunluğu mutfakta geçiyor.
Evet, hanımların kesin, doğru.
Hanımlar, evet, yani evet orada bütün bir aile toplanıyor. Ailenin toplanma ve görüşme alanı gibi bir şey. Bu yüzden önemli. Evet, salon da çok önemli. Salonlar, yatak odaları çünkü dinlenme alanlarımız. Ama ilk önemli olan benim için tasarladığım projelerde de olsun, örnek dairelerin tasarımında da olsun, mutfak ve banyolar birinci önceliğim ve bunlara dikkat ediyoruz diyeyim.
Bu da zaten alıcıların size yansıttığı tavırlardan ötürü daha çok dikkat ediyor.
Tabii. Tabii.
Yani sebep sonuç ilişkisi gibi bir şey oluyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani nasıl bir istek varsa ona göre bir dönüş sağlıyoruz.
Ya zaten lüks konut özellikle villa projelerinde genelde natamam teslimler söz konusu.
Bunun nedeni de insanlar aynen yani kendi zevkine, keyfine göre bütün seçimleri yapsın diye bu şekilde.
Hiç riske girmiyorlar.
İç mimarlara <laughs> daha çok iş oradan çıkıyor. Yoksa diğer konutlarda örnek daireyi yapıp çıkıyorlar.
Evet.
İnsanlar çok fazla o konutta oynama yapmıyorlar yani mobilya dışında.
Tabii.
Belki orada markalaşmak gerekiyor yani bir yöne. Hakan Bey'in söylemeye çalıştığı da bu. Yani siz uzmanlığınızı nerede daha çok görüyorsunuz önümüzdeki günlerde?
Ben açıkçası konut sektöründe, yani inşaat sektörüyle birlikte, inşaat firmalarıyla birlikte çalışmayı daha doğru buluyorum. Kendim için, çünkü çok fazla inşaat şirketiyle çalıştım. Çalışıyorum da. O alanda çalışmayı ve o alanda uzmanlaşmayı özellikle istiyorum. Bu sadece konut değil, ticarisi var bunun, işte satış ofisi var, dükkanları var, dükkanların yerleşimi var.
Tabii.
Dükkanlar satışa döndüğünde, kiralamaya döndüğünde oraya uygulanacak olan projenin uygun olabilitesi ya da fikir alma döneminde de tekrar biz devrede olacağız. Yani o yüzden inşaat yeni yapılmış olan projelerde uzmanlaşmaktan yanayım.
Hayalinizin işini mi yapıyorsunuz?
Evet, çocukluk hayalimi yapıyorum.
Allah Allah, enteresan. O çok iyi.
Yani ilkokuldan beri diyebilirim, istediğim bir işi yapıyorum.
Ne güzel.
Okudum, Allah nasip etti. Şimdi çalışıyorum.
Ne güzel. Aileniz destek verdi mi buna bakış açısı açısından?
Tabii, ailem en büyük destekçimdir zaten. Annem, babam, kardeşim olsun. Farklı bir iş sektöründe çalışıyorlar.
İşte ona evet, ilginç.
Ona rağmen evet, çok aykırı bir iş yapıyoruz aslında ama benim her zaman arkamdalar.
Aykırı bir iş yapıyorlar.
Yaptığım işlerde olsun, seçimlerimde olsun. Hiçbir zaman bana babam demedi ki hayır gelip bizim kendi işimizin başına geçeceksin demedi. O konuda bana çok büyük bir saygı duydu. Ne istiyorsan onu ol, ne istiyorsan onu seç, istediğin, sevdiğin işi yap dedi.
Şans olmuş size bu.
Evet.
Bir de sizin işinizin şöyle bir tatmini var. Yani kendiniz yaratıyorsunuz değil mi? Yani her yaptığınız iş bir çocuğunuz gibi böyle.
Tabii. En güzeli zaten o.
Sizi temsil ediyor direkt.
Tabii. Yani
Birbirine benzemeyen işler.
Tabii.
Hepsi birbirinden farklı.
<laughs> evet.
Zaten işin özelliğinde o var.
Güzelliği orada. Bir de çok çabuk hayata geçtiği için, yani iç mimarlık hani böyle bir inşaat mühendisliği gibi olmadığı için, hani yapımı yıllar süren projeler olmadığı için çok çabuk evet hayata geçiyor ve o yarattığınız şeyi, bebeği çok rahat bir şekilde olgunluğa erişmiş olduğunu görüyorsunuz ve karşıya geçip baktığınızda ya bunu ben yarattım ve bundan çok mutluyum, eserimle mutluyum diyebiliyorsunuz.
Evet. Bir olmadığı için birkaç ayda. Ama şimdi tabii halk arasında şöyle bir durum var. Hakan Bey hep söylüyor yani fiyat fiyat.
Şimdi iç mimar deyince bir an insan irkiliyor.
Çok.
Şimdi eşimiz bize dese evi dekore ettireceğiz, hemen bir irkiliyoruz. <laughs> Acaba bunun bedeli ne olur?
Tabii.
Takribi soruyorum. Mutlaka çok fark eder, görecelidir. 3 artı bir 100, 150 metrekare bir dairenin maliyeti nedir vatandaşa?
Yani şimdi şöyle, tabii ki eğer biz bunu tamam mı yapıyoruz?
Çok uç şeylere kaçmadan tabii ki mobilyası vesairesi var.
Yani malzemeleri bütün seramiklerinden, mobilyasından,
Yok, tamam yapmıyoruz.
sadece mobilyalarıyla birlikte, her şeyle birlikte değiştirmemiz bize ne kadara patlar?
Evimizi değiştireceğiz.
Bir 50 bin, 60 bini gözden çıkartmamız gerekir. Yani iyi, evet,
Bu bilinmiyor ama. Yani Birol'un değinmesi çok iyi oldu.
evet,
İnsanlar bilmediğinden de çok ürküyor ve korkuyor.
çok, çok fazla.
Tabii korkuyorsun. İç mimar deyince bir an böyle bir irkiliyorsun.
Direkt böyle pahalıcı.
İçin titriyor yani.
Daire fiyatını geçer mi?
<laughs>
<laughs> Ama şimdi şu da var, yani ortalama bir değeri ben söyledim.
<laughs> Tartışmasız, tartışmasız.
Yani şimdi mobilyada da biliyorsunuz sınır yok.
Ya, tabii canım yani.
Yani ben size gider bir mobilya seçerim. O söylediğim rakamın
35 bin euro, 50 bin euro.
Ama şu mesajı verebilirsiniz buradan. Yani korkmayın, ürkmeyin, rahatlıkla bir iç mimara gidin.
tabii fikir alabilirsiniz tabii.
Sizin de bütçeniz doğrultusunda halledilebilir bir şey bu.
Kesinlikle.
Yani aman Allah'ım ben bu külfetin altından kalkamam demeyin diyorsunuz değil mi?
Doğru.
Şu o önemli.
Ya aslında soru şu, neden iç mimara insanlar gitmeli?
Şimdi hayat kalitelerini yükseltebilmek için. Yani çünkü kullanılacak bizler sürekli yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Muhakkak.
Mesleğimiz dolayısıyla.
Uzun vadeli, yaşanılası bir mekan.
Evet, aynen. Tabii.
Çok teşekkür ederim
Ben çok teşekkür
Çok teşekkür
katıldığınız için.
ederim.
ederiz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Mersi.
Teşekkür ederim.
Ünlü oyuncu Cengiz Küçükayvaz ile keyifli sohbetimiz.
Az sonra.
Arog, Gora falan uç boyutta. Anlatabildim mi? Ayakları sağlam yere basmayan hayalci şeyler.
Evet, Türkiye'nin en yetenekli komedyenlerinden Cengiz Küçükayvaz'la birlikteyiz ve benim çok yakın dostum Cengizciğim. Hoş geldin kardeşim ya.
Hoş bulduk Hakan abicim. Nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun.
Kusura bakma abicim derken şey oldu mu acaba?
Abi ya ona göre bir 6 ay mı var? 5 ay.
6-7 ay var aramızda. O yüzden olsun. Bir saat bile olsa abicim demek zorunda.
Sen de 35 oldun değil mi ya? Vay vay vay.
Vallahi 35'e bu sene girdim. İşte yapacak bir şey yok yani.
Canım benim ya. Şimdi ben sana bodozdan gireceğim mevzuya.
Senden 5 yaş falan büyüğüm işte. <laughs>
Hakikaten çok yetenekli bir oyuncusun.
Estağfurullah abi, olur mu ya?
Çok yetenekli bir oyuncu.
Utandırıyorsun beni ya.
1, 2. Çok eğitimlisin. 3, ben senin derinin, yani duygusal derinliğini de biliyorum. Maskeli Beşler'de birlikteydik.
Evet.
İstediğin yerde misin?
Çoğu insana göre veya halkın genel izlenimine göre şöyle bir aldatmaca var, bir yanılgı var daha doğrusu. Herkes belirli bir kıstas koyuyor. İşte bu noktadaysa o istediğini başarmıştır veya istediği yerdedir. Genel anlamda. Ama ben bu kıstaslara pek fazla inanmıyorum. Beni pek bağlamıyor. Neden derseniz ideallerinizi gerçekleştirebilecek bir yapıya erdiğiniz vakit kendi bünyenizde istediğiniz noktada oluyorsunuz. Ben buna inanırım her zaman.
Yani
Yani şu, işte okul dönemindeyken dedim ki ya kendime ait bir tiyatrom olmasını istiyorum. İsmimi taşıyan bir tiyatro olmasını istiyorum. Kendime ait öğrenci yetiştirebileceğim bir okulumun olmasını istiyorum.
bunlar yok.
Var. Şimdi bu idealleri gerçekleştirmeye başladım yavaş yavaş.
Baba sen ne
Şimdi bu birçok insan için istenilen yer olmayabilir.
Yok yok estağfurullah. Şimdi ben senin bütün düşüncelerine saygı duyuyorum ama yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sen kendin için net bir çırpıda böyle evet diyemiyorsun ama mı? Yani mesela istediğin yerde misin derken ya şu an sen bir çırpıda tabii ki evet diyemiyorsun, değil mi?
Evet. Bir çırpıda evetin şeyini tam anlamadım.
Şu anlamda ya bence kişisel fikrim, ben seninle aynı ortamda oldum, birlikte çalışma fırsatım oldu.
Hayır. Tabii ki.
Nacizane kendimize göre de bir gözlemimiz var. Çok yeteneklisin.
<laughs> Estağfurullah abi ya.
Hakikaten yani şöyle söyleyeyim, seni gördüğüm an gülüyorum ben.
<laughs>
Şimdi bunlar çok önemli şeyler ya.
Güzel şeyler.
Günümüzde çok ciddi bir sinema sektöründen bahsediyoruz.
Evet.
Bugün ben seni şu an ya tatmin misin diyeyim o zaman. Oyunculuk anlamında tatmin misin? Yani geçmişte yaptığın bütün işlerin hepsine saygı muhakkak duyuyoruz.
Tabii ki.
Başarılısın, onu da bahset ama tam anlamıyla dolu dolu evet tamam.
Hayır.
İşte onu diyorum yani.
Bizim işimizde zaten hiçbir zaman tamam deme dediğimiz bir olay yok. Çünkü öleceğimiz son ana kadar bile öğreneceğimiz çok şey var bu meslek dalında. Oyunculuk dalında daha doğrusu. Bu anlamda tatmin oldum mu? Hayır. Değil tabii ki. Yine yapacaklarım var. Yapmak istediklerim var. Uygun zaman ve koşulun oluşmasıyla ilgili bir olay var. Şimdi bir de belirli bir şeye kanalize olduğum zaman ben diğer taraftaki şeylere layıkıyla özen gösteremeyeceğimi düşünüp pek fazla bulaşmıyordum. Anlatabildim mi? Mesela televizyon dizileriyle ilgili çalışmalar geldi önüme. Sinema filmiyle ilgili çalışmalar geldi. Ama dedim ki hep bunları yapmak istediğim şeyler için öteledim. Dedim şu tiyatroyu bir kurayım. O ana kadar önce ona motive olayım.
Önce ona motive olayım. Bir halledeyim onu.
Çünkü tamamen bir emek gerekiyor, gayret gerekiyor, çaba gerekiyor.
Muhakkak tabii.
Bunu oluşturmak da çok zor çünkü. Onu oluşturdum. Sonra arkasındaki ikinci idealim sağlıklı, bilimsel anlamda, plastik anlamda, mantıklı, oyunculuk terminolojisini iyi bilen gençler yetiştirebilmekti. Bunun için de bir okul kurulması gerekiyordu, bir akademi kurulması gerekiyordu. Ve yine tamam dedim, şimdi bu akademiyi de bir kuralım. Zemini tamamen hazırlayayım kendime göre. Ondan sonra kaldığım yerden devam ederim. Nihayet Geçen seneki çalışmalarımızla beraber hem tiyatro olsun hem akademi anlamındaki çalışmaları tamamen noktaladım. Rayına da oturttum. Sistemini de oluşturdum. Artık dedim bundan sonra artık kendime dönebilirim.
Kendine dönebilirsin. Bir senaryo yazıyorsun diye hatırladım. Yanlış mı, doğru mu?
Senaryolar yazıldı, görüşmeleri yapılmaya başlandı. Tabii bir yandan bununla ilgilenirken artık çevrende bu anlamda seninle beraber konuştuğum gibi diğer dostlarımla da konuştuğum zaman açık yürekli söylüyorum. Evet, bir dizi çalışması mı olacak? Ben buradayım. Bir film çalışması mı olacak?
Eyvallah.
Ben buradayım. Anlatabiliyor muyum?
Ya ve olmalı, onu diyorum.
Bunu
Yani müthiş bir ekran elektriği olan bir adamsın.
yok, zaten ondan vazgeçemezsin Hakan. Yani
Hayır ama yani şey bak benim hep söylemeye demek ki bende bir problem var. Tam net anlatamadım. Seni çok özlüyoruz. Yani ben seni çok seviyorum diye söylemiyorum. Oyuncu olarak çok elektriği ve enerjisi geçen bir adamsın. O anlamda diyorum ki yeterince buna zaman ve vakit ayır lütfen.
tabii ki.
Bir de seni senden iyi kim tanıyabilir ki? Yani tiplemelerini sen de yaratmalısın.
Evet, doğrudur.
Yanılıyor muyum?
Kesinlikle çok haklısın.
Bir şey merak ediyorum.
Buyur.
Bugünün oyuncularını, yeni kuşak, yeni jenerasyon, olumlu olumsuz nasıl buluyorsun? Eleştirdiğin yönleri, artı bulduğun yönleri.
Şimdi zamanımızda da bu, bizim zamanımızda da reel anlamda ve sen de bu sektörün içerisinde yer aldığın için bilirsin. Oyunculuk aslında sadece temel anlamda bir oyunculuk. Bunun televizyonda yapılan şekli var, sinemada yapılan şekli var. Ama oyunculuk oyunculuk. Anlatabildim mi? Ve çok hızlı tüketen bir yapıya sahip.
Çok hızlı, evet.
Aşırı derecede hızlı tüketen bir yapıya sahip. Burada kalıcı olabilmek için bir kere bu aldatmacanın içine düşmeyen, doğru yapmak için, güzel şeyler yapmak için uğraş gösterenler var. İçlerinde çok yetenekliler de var. Fakat bilmeleri gereken bir şey var. O da bu sektörün çok hızlı ilerliyor olması ve bir zaman sonra yaptıklarının unutulacak olması. Bu eritmeyi de biz sağlıyoruz aslında. Yani biliyorsun sektör çok hızlı ilerliyor. Çok yeni şeyler çıkıyor. Yeni şeyler çıktıkça süreleri ve tarihleri birbirine yakın olmasına rağmen kısa sürede unutuluyor. Önceden böyle değildi. Anlatabildim mi?
Oyunculukta çok seçici olmalı mısın?
Değil. Tabii oyuncu belirli bir noktadan sonra seçici olmak zorunda.
Bunu niye sordum? Çünkü profesyonellik adı altında kimya bozan rakamlar söz konusu olduğu için tamamıyla ticari düşünülüp kendini çok çabuk da eskiten tipler var.
Hı hı. Evet, tabii doğrudur, haklısın.
Yani bu yanlış.
Haklısın. Yanlış. Yanlış.
Şimdi şunu merak ediyorum. Bugün Cem Yılmaz, Şahan, kim var komedyen? Tolga Çevik.
Tolga.
Belli.
Bunlar sence kendi imkanları dahilinde yapmış oldukları işlerle orantılı olarak tatmin edici işler yapıyor mu? Bence yapmıyor. Hani onu açık açık söyleyeyim. Arkadaşlarım hepsini de çok seviyorum ama bence hani bir arabanın böyle motorunun kapasitesi vardır ya.
<laughs> Evet. Hı hı.
Mesela o anlamda baktığım zaman çok daha başarılı işler yapabilme alanları olduğunu biliyorum ama o çapta görmüyorum.
İşte başarıyı nasıl değerlendirdiğine bağlı.
Yani oyunculuk, ben hepsinin daha yetenekli, daha başarılı olabileceğini, daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Gerçekten yani
Fakat şu anda yüzde olarak hepsini %30-40 performansta buluyorum.
ya malzemeleri o noktada mı değerlendiriyorsun yani?
Öyle görüyorum. Çok daha iyi şeyler yapabilirler. Mesela hemen nedenini izah edeyim. Sen daha iyi anlayacaksın.
Estağfurullah.
Her şey çok güzel olacak. Senaryo, gerçekçilik, Cem'in tiplemesi, Masar falan.
Tabii. Tabii. Tabii tabii.
Mesela o bana çok geçmişti. Sonrasında Arok, Marok, Gora, Mora falan. Ya o olmadı.
Konutun markası Avrupa Konutları'nın sunduğu Emlak Ekspresi reklamlardan sonra devam edecek.